İmam-ı Birgivi Rahimehullah yüz tane dil afatı saymıştır. İşte bu kovuculuk da bir dil afatı. İslam büyükleri diyor ki bundan emin olmak için Hazreti Allah bir kemikten kal'a, bir de etten kal'a yapmış dilin önüne Hazreti Allah. Ağzımızdan olur olmadık, faydalı zararlı demeden pırt pırt çıkan şeylere sahip olabilmemiz için Hazreti Allah dudaklarımızı ve dişlerimizi önüne birer kal'a olarak koymuş. Ve sağa sola iki kulak, bir dil. İki dinle bir söyle bir. Fazla lafın hayrı yok diyor. Yüce Mevlana, herkes edibane kelimane konuşur, ben susanların kölesiyim diyor. Çünkü dış kapı kapanırsa iç kapı açılır.
Allah.